Herkese tekrar merhaba. Sabah da bir açıklama yapmıştım. Ee, Kırşehir cezaevinde gün boyu mahpusları ziyaret ettim. on bir mahpus ziyareti yaptık. Farklı suç ithamı gruplarından ve dinledik. Hem mahpusları dinledik, hem idarecileri dinledik. İki tarafı da dinledik. Biz adaletliyiz. Sadece bir tarafın sözüyle hareket etmiyoruz ve çözüm bulmaya çalışıyoruz. Mahpusların şikayetleri var ve bunları çözmeye çalışıyoruz. En başta suyla ilgili çok önemli bir şikayet var burada. Herkes bundan muzdarip. Ee, buraya bir cezaevi yapmışlar. Bakın, yani böyle dağ başı gibi bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, ve e, burada cezaevindeki mahpuslara, memurlara yetecek su yok. Adalet Bakanlığı yetkilileri yanlış bir iş yapmış. Burada yüksek güvenlikli bir cezaevi var. Ee, ve e, dört yüz elli beş mahpus var. E, S tipi cezaevinde yedi yüz otuz iki mahpus var. Bunlar arttırılmış kapasitenin üstündeki sayı, şey altında, o civarda yani arttırıldığı için e, e, kapasite üstü görünmüyor. Şimdi e, burada su e, konusu oldukça önemli bir sıkıntı. Önceden günde beş saat veriliyormuş, şu anda on iki saate çıkmış ve e, şu anda e, hem mahpuslar hem de memurlar bu konudan şikayetçiler. Büyük bir sıkıntı var. Ee, bir an evvel bu konunun çözülmesi lazım. Şimdi burada yüksek güvenlikli cezaevi var. Ee, S tipi cezaevi var. Bir de e, bu kadar su sıkıntısına rağmen Y tipi cezaevini de açacaklar. Yani bu kadar su sıkıntısı var. Herkes su, su konusundan muzdarip. Bir de üstüne yetmemiş Y tipi cezaevini de açacaklar. Hepten sıkıntı olacak. Ee, yani sadece mahpuslar değil, tüm memurlar, lojmanlar da bundan dolayı son derece büyük bir sıkıntı çekiyor. Düşünün, bu sıcak havalarda e, günde en fazla on bir on iki saat suyunuz var ve su temiz değil. Güya tahlilleri yapılıyor ama sıkıntı var. Şimdi burada çoğunlukla hücre tipi e, e, bir yapılanma var. Tek kişilik, üç kişilik hücreler var ve e, bu hücrelerde e, işin doğrusu e, gayri insani bir e, durum var. Yani küçücük hücrede e, e, havalandırmanın e, hücrenin önünde olmadığı, başka bir yerde olduğu e, bir e, kuyu dibi hapishane burası. Üç katlı yapılar var. E, zemin kat oldukça kötü, e, oldukça havasız. Demir parmaklık ve tel örgüler var. İkinci kat hakeza aynı. Üçüncü katlarda aynı ve e, Adli ve siyasi mahpuslar karıştırılıyor. Siyasi mahpuslar e, e, yerine göre işte e, adli mahpuslardan hakaret, küfür işittiklerini söylüyorlar ve böyle bir sıkıntı var. Yani siyasi mahpuslar bir arada durması gerekirken adli, siyasi, farklı suç ithamı gruplarını bir arada tutuyorlar. E, bu da zaman zaman önemli sıkıntı oluşturmuş. Aslında bunu karıştırmak mevzuata da aykırı. Gözlem kurulu kararlarıyla bunlar yapılıyor. Normalde mevzuatta bu yok. Ee, yine e, e, sağlıkla ilgili e, sıkıntılar var. E, ağız içi aramadan dolayı üç yıldır hastaneye gidemeyen mahpuslar var. Mesane kanseri olduğu halde uzun bir süredir ağız içi arama yapıldığı için kanser kontrolüne gidemeyen, e, olacağı ameliyatı olamayan e, mahpuslar var. Bir yıldır e, ağız içi arama olduğu için e, e, hastaneye gidemeyen mahpuslar var. E, böyle bir büyük sıkıntı var. Yani e, güvenlik konusu abartılmaması lazım. Güvenliğiyle ilgili bir abartı olunca bu sefer ne oluyor? Hastane ile ilgili e, sıkıntılar ortaya çıkıyor. Şimdi e, ve bu cezaevinde bir de açlık grevinde olan mahpuslar var. En önemlisi bu. on bir mahpusun içinde iki mahpusun durumu çok dikkat çekiyordu. Yüksek güvenlikli cezaevinde Rezan Şengül ve Vedat Doğan yüz otuz güne yakındır açlık grevindeler. Bir deri bir kemik kalmışlar. Birisi Rezan Şengül kırk üç kilo, Vedat Doğan otuz kilo, şey kırk kilo civarında ve sağlık durumları iyi değil ve halen açlık grevi devam ediyor. Çünkü tutuklu oldukları halde ağırlaştırılmış müebbet mahpusların kaldığı e, hücrelerde kalıyorlar ve buna itiraz ediyorlar. E, bütün bunlara rağmen hastaneye gitmeye kalksalar ağız içi arama dayatılıyor. Bundan dolayı da hastaneye gidemiyorlar. E, artı olarak gece uykuya e, yattıklarında e, saat başı e, memurlar gelip kontrol yapıyor. Yani düşünün, o uy- uykuya daldınız, saat on ikide bir memur gelip ışığınızı açıyor, uyanıyorsunuz. birde geliyor, aynısı. ikide, üçte, dörtte, beşte, altıda. Şimdi insan uyuyabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu kabul edilecek bir durum değil. E, iki saatlik uykuyla ayakta durabiliyorum diyor Rezan Şengül. E, ve tansiyonları düşmüş. Kritik bir durumda. Adalet Bakanlığı yetkililerine buradan e, bir çağrı yapıyorum. E, lütfen bu duruma e, müdahale edin. Burada insanlar ölebilir. İki mahpusun durumu oldukça e, kritikleşmeye başlamış. E, başka mahpusların iki yüz elli günde erişeceği yerde e, bu mahpuslar e, yüz otuz günde bu duruma e, ulaşmışlar. Oldukça önemli kilo kayıpları var.
kırk kilonun da altına düşerlerse hayati tehlike oluşmaya başlayacak. Yarın öbür gün bu mahpuslar ağız içi aramadan ve diğer nedenlerden dolayı hastaneye gidemeyip hayatlarını kaybederse burada mesuliyet kime düşüyor, bunu sormak lazım. Çünkü tutuklu olduğu halde insanları ağırlaştırılmış müebbet mahkumların konulduğu hücrelere koyan bakanlık, bakanlık bunu bir an evvel iptal etmeli. Yine e, e, kameralarla e, gerek e, yatakhanenin olduğu yeri veyahut da tuvalet kapısının olduğu yeri gören bir kamera sistemi olduğundan şikayetçiler. İnfaz yakmaların e, oldukça yoğun bir şekilde yaşandığını söylüyor mahpuslar e, ve gözlem kurulu oldukça e, sıkıntı çıkarıyormuş. Aramaların hoyrat bir şekilde ve sık sık yapıldığını söylüyorlar. E, dışarıda bandrolle satılan kitapların cezaevinde e, bandrol e, dışı e, e, olmadığı halde yasaklandığı ve bundan dolayı cezalar yediklerini söylüyorlar. E, depremden dolayı Maraş'tan, Diyarbakır'dan buraya gelen mahpuslar aileleri Maraş'ta, Diyarbakır'da olduğu halde e, bir buçuk yıldır buradalar ve çok büyük sıkıntı çekiyorlar. Oralara gidemiyorlar. Bu da önemli bir e, konu. E, ve e, aile de burada. Ben kendilerini davet edeyim. Buyurun. Rezzan Şengül ve Vedat Doğan'ın aileleri de burada. Buyurun yenge hanım. E, e, ve Rezzan Şengül ve e, Vedat Doğan'ın yüz otuz gündür B bir vitamini alamadığını gördüm. E, Benexol dediğimiz B on iki vitaminini günde ancak bir, bir kez alabilmişler. İki kereye ancak yeni yeni çıkmış. E, bunlar tabii ağır e, kilo kayıpları ve sağlık e, hakkı e, ihmallerini ortaya çıkarmış. Aileler çok tedirgin. Rezzan Şengül'ün annesi, Vedat Doğan'ın annesi, Rezzan Şengül'ün babası. Daha pek çok şikayetleri var. Ben e, hem onları dinledim hem e, e, bakanlığa bu konuyu iletiyorum. Aileler son derece tedirginler ve e, çocuklarının ölüme doğru yaklaştığını hissediyorlar. Düşünün, yüz otuz gündür e, e, sudan, şekerden, tuzdan başka e, vücudunuza bir şey girmiyor ve e, bir çözüm bulunmuyor. Bir an evvel çözüm bulunmalı. E, mahpuslarla görüştüm, açlık grevindekilerle. Sevk edilirsek biz bu grevi bir bitiririz diyorlar. E, bu sevkin bir an evvel açıkçası sağlanması lazım. Sayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç e, harekete geçsin. Burada e, bir can pazarı yaşanmasın. E, Ve hızlı bir kilo kaybı yaşayan mahpuslar daha burada bir kısır döngüde dolaşmasın. Sevkler sağlansın ve bu kriz bitsin. Başka cezaevlerinde bu krizler vardı ve bitti ama Erzurum Dumlu'da vardı, Bolu'da vardı. Fakat Kırşehir'de ve Buca cezaevinde devam ediyor. Sayın Bakan'a sesleniyorum. E, bu sevkler sağlansın, bu o, dayatmalar, yokuşa sürmeler bitsin. En azından iki açlık grevindeki mahpus e, bile aynı hücrede değil, aynı hücrede olalım diyorlar. Onlar bile kabul edilmiyor. E, bunlar üzücü durumlar. Yine aynı zamanda e, spor hakkının azaldığını, çünkü memur sayısı e, az olduğundan dolayı böyle oluyor sanırım ve e, yine atölye, kurs haklarının da azaldığını e, buralarda gördüm. E, bunlar da üzücü çünkü insanlar en azından bir atölye, kurs, spor e, haklarını kullanmak istiyorlar. Bu konularda da sıkıntılar var. Biz buradan Kırşehir e, Cezaevi e, kampüsü önünden bunları bildiriyoruz ve bir an evvel e, bunlara çözüm bulunması gerektiğini söylüyoruz. E, ve sadece bir kesim televizyonun verilmesi olayı var. Bunun da yanlış olduğunu söylüyorum. E, açıklamamı burada bitiriyorum. Umarım bu konular çözülür. Mahpuslara yönelik ihlaller biter. En önemlisi açlık grevindeki mahpuslar e, bu sıkıntıdan kurtulur ve e, bir çözüm bulunur. E, Kırşehir'den Kırşehir e, Cezaevi kampüsü önünden e, tüm aileler adına da e, herkese selamlarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz.